Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelen bu saç, yavru ayı ve gebeş kaplumbağa çantasının nasıl alınabileceğini göstereceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilir ve diğer bedava eşya videolarından haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İlk oyunumuzun ismi Harmony Hills. Bu oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Oyunumuz açıldıktan sonra ekrana gelecek olan konser başladı. Konsere katılmak için tıklayın yazısına tıklıyoruz arkadaşlar. Katılıyoruz. Konser alanına geldikten sonra üst kısımda bulunan sürenin bitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, süremiz bittikten sonra konserimiz başlıyor arkadaşlar. 3 tane konser olacak. Bu 3 konser içerisinde harfleri bulacağız arkadaşlar. Yukarıdaki kayıp olan harfleri tek tek bulacağız. Her bir konserde 3 tane harf bulacağız arkadaşlar. O zaman harflerimizi bulalım. İlk harfimiz burada. İkinci harfimiz burada. Üçüncü harfimiz de burada arkadaşlar. Buradaki 3 harfi bulduk arkadaşlar. Diğer 3 harfi de konser alanı değiştikten sonra orada bulacağız. Şimdi bekliyoruz. Konser alanımız değişiyor arkadaşlar. Ve diğer 3 harfi de buradaki alandan bulacağız. Evet. İlk harfimiz burada arkadaşlar. Arabanın ön kısmından zıplayarak bunu alabilirsiniz. Diğer harfimiz hoparlörün üstünde. Gitardan çıkacağız oraya. Bu harfimizi de aldık. Diğer harfimiz de Diğer harfimiz de burada arkadaşlar. Buradaki harfleri de aldıktan sonra konser alanının değişmesini bekleyeceğiz. Diğer konser alanımız değişiyor arkadaşlar. Bu son konser alanımızda da 3 harfi bulduktan sonra saç eventimizi almış oluyoruz. Buradaki harflerde birisi burada arkadaşlar. Diğer harfimiz suyun üstünde. Bunu da aldıktan sonra son harfimiz de burada arkadaşlar. Bütün harfleri topladıktan sonra saç eventini almış oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar saçı aldıktan sonra hemen çıkmayın. Konserin bitmesini bekleyin. Konser bittikten sonra ayı yavrusu eventini verecek. Şu anda bekliyoruz. Konserimiz bittikten sonra ayı yavrusu eventimiz de envanterimize gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer oyunumuza geçip Gebeş Kaplumbağa çantamızı alalım arkadaşlar. Evet, ikinci oyunumuzun ismi Ninja Kaplumbağalar. Diğer bir adıyla Gebeş Kaplumbağalar. Oyunların linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bu oyunumuza da giriyoruz. Arkadaşlar bu oyunda tek yapmamız gereken fragmanı sonuna kadar izlememiz. Fragmanı izlemenize gerek yok arkadaşlar. İsterseniz oyun içerisindeki etkinlikleri yapabilirsiniz. Fragmanımızı izledikten sonra hediyemiz envanterimize gelmiş oluyor arkadaşlar. Haydi hep birlikte nasıl bir eşyalar olduğuna bakalım. Saç eventimiz bu şekilde arkadaşlar. Yavru ayımız burada. Yavru ayı diyor ama bu daha çok köpeğe benziyor ya. Bence köpek.
Ve en son gebeş kaplumbağa çantamız da bu şekilde arkadaşlar. Eventleri beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.